Bak gör, bizim sesimiz kimse susturamaz. Dik
Gerçekten Bursa'ya hızlı bir giriş yaptık. Çağrımızla bu kadar arkadaşımızın tahanlı yemek için buraya gelmesi, bizlerle sahur sofrasını paylaşması bizim açımızdan gerçekten mutluluk verici. İnşallah kabul ederseniz bir Bursalı kardeşiniz olarak biz bu şehre hizmet etmeye devam edeceğiz. Daha nice tahanlıları inşallah burada yemeye devam edeceğiz.
Doğru zaman doğru adamla devam. Ne zorluk ne dert ne yollar açtık beraber. Milletin duası şimdi senin için.
İşte Türkiye'nin otomobiliyle beraber geldik. Yolda giderken emin olun bazen arabalar gelip önünüze kırıyor. Ya bir kere otomobile dokunayım, bir kere fotoğraf çektireyim diyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başarıya aç olduğunu ama bunu başarmak için kabiliyetleri olduğunu gösteren bir lider. İşte milletimiz Türkiye'nin otomobilini gördüğünde aslında bu ülkenin neler başarabileceğini görmüş oluyor. Onun için bu kadar duygulanıyor. Onun için bu Türkiye'nin otomobiline bu kadar sahip çıkıyor.
Her yere kazıdık sevdamızı, hey doğ güneş saç kalbe ışıklarını.
Tahanlıyla simit yiyoruz. Buranın geleneği, çayımızı içiyoruz. Bir de orijinal gazozumuz var, iftarlık gazoz. Onun da tadına bakıyoruz. İnşallah kilo almayız. Bunlar vesile. Asıl buradaki gönül sofrası önemli. Ne yediğimizden ziyade gençlerin bu heyecanına, coşkusuna ortak olmak önemli. Gecenin bu saatinde gençler bizi yalnız bırakmadılar. Biz çok teşekkür ediyoruz.